Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evde olan malzemelerden kolay bir pizza yapıyoruz. Malzemeler beş su bardağı un, bir paket instant maya veya yarım paket yaş maya, bir yemek kaşığı şeker, şeker koymayabilirsiniz de, yarım yemek kaşığı tuz, dört yemek kaşığı zeytinyağı, iki su bardağı ılık su. Pizzanın biraz faydalarından bahsedelim. Domates sosu son derece sağlıklıdır ve bu nedenle pizzada vardır. Ancak sağlığınızı da artırabilecek ek pizza sosları vardır. Soğan, krom, C vitamini ve lif bakımından zengindir. Kan şekerinizi, kolesterolünüzü ve kan basıncınızı düşürmede yardımcı olur. Siyah zeytin pizzaya başka bir harika katkıdır. Zeytin kalp hastalığını önlemeye ve kolesterolünüzü düşürmeye yardımcı olan bileşenler içerir. Kırmızı biber büyük bir pizza tepesi olduğu tatlı bir lezzettir. Ayrıca C, A ve B altı vitamini doludur. Evet, hamurlarımızı hazırladık. Soslarını sürdük üzerine, domates soslarımızı ve tepsilerimize yerleştirdik. Pizzalarımızı nasıl daha faydalı hale getirebiliriz? Onlardan bahsedelim. Sebze ile doldurabiliriz üzerine. Pişmiş ve taze sebzeler ile süslenmiş bir pizza, lifler, vitaminler, mineraller ve antioksidanlar bakımından zengin olacaktır. İşlenmiş etlerden kaçının. İşlenmiş etler yerine ızgara, tavuk gibi sağlıklı protein kaynaklarını tercih edin. Tam tahıl seçin. Lif içeriğini arttırmak için tam tahıllı hamur daha iyi olacaktır. Pizzamızı eğer dışarıdan söylüyorsak da şekersiz soslu olanlardan seçebiliriz. Şeker içeriğini en azda tutmak için şeker eklemeyen markalar seçin. Pizzanın besin değerlerini artırmanın pek çok yolu vardır. Tam tahıllı hamur, sebzeler ve porsiyon kontrolü ile daha sağlıklı hale getirebiliriz. Evet, pizzalarımız fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış iki yüz derecedeki fırınımıza koyalım. yirmi dakika yeterli olacaktır. yirmi dakika sonra pizzalarımızı fırından alalım. Pizzalarım pişti. Afiyetler olsun. İsteğe göre tabii ki malzemelerini farklı koyabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ailenizle beraber mutlu bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.